Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çeyiz videosuyla yine buradayım. Bugün e, mutfak kısmını birazcık bırakayım, çok sıkıcı olmasın arda arda dedim. Ve bugün ev tekstili ürünlerinden gideceğiz. Ev tekstili derken de daha ziyade nevresimleri, işte pikeler ve yatak örtüleri gibi düşünebilirsiniz. E, bornozları ve havluları işin içine soktuğumda video inanılmaz uzun olacağı için videoyu o kadar uzatmamak adına daha ziyade e, işte yatak odasında kullanabileceğim e, yatak örtüleri, nevresimler, işte pike takımları vesaire onları göstermeye çalıştım. İsterseniz hemen başlayalım. Şu anda yanımda Karaca Home'un e, Harem serisinin mavi olan ürünü var. Merak etmeyin, bu kadar uzaktan mı bakacağız demeyin. Hepsinin yakın çekimlerini ürünü anlattıktan sonra tek tek göreceksiniz. E, elime hemen yastığını alıyorum. Yastığı şu şekilde yatağın üzerine koymak için olan, e, bunlar daha ziyade süs olarak kullanılan yastıklar. E, şöyle ortalarında püskül detayları var. Aynı püskül detayları e, yatak örtüsünün uçtan, yani yatağın dışına sağlanan kısımlarında da mevcut. Bu ürün bu şekilde. E, iki tane yatak örtüsü aldım. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz videonun. Bir tanesi pembe, yani daha roz gibi. Diğeri de mavi. Herhalde ne düşündüm bilmiyorum ama iki renkten olduğunda yeterli olabileceğine inanmışım herhalde bunları alırken. Bunlar Karaca'nın Home serisinin harem seti. Bir tane e, battaniyesi, bir tane yatak örtüsü ve bir takım nevresim takımı ile beraber geliyor. E, sandıklı bir kutu üzerinde geliyor. Bayağı oldukça büyük. E, şu anda var mı bilmiyorum çünkü benim alalı bir yıl falan oldu. Ama isim değişikliği yapıp Karaca aynı ürünleri tekrar piyasaya sürebiliyor. E, Karaca'nın sitesinden bakabilirsiniz. Dediğim gibi şimdi yakın çekime geçelim. Evet, e, harem yatak örtümün yakın çekimini izledikten sonra size birazcık daha yakınlaştım. Şimdi de yine harem setinin e, yanında battaniyesi var. E, bu battaniye de yine çift kişilik iki yüz yirmi iki yüz kırk ebatlarında yapılmış. Şurada çok hafif bir şekilde gözüküyor ama dediğim gibi yakın çekimlerinde göreceksiniz. E, kabartmalı ve bunu buradan çıkartmam biraz zor olacağı için çıkartmadım ama biraz kabartmalı, oymalı bir e, battaniyesi var. Daha ziyade ben diyorum bunu yatağımın üzerine örtü gibi bile kullanabilirim. Çünkü gerçekten oldukça e, kendini gösteren, oldukça e, şık duran bir battaniye. Sıradan bir battaniye yapmamışlar. Yine geldik e, son setin son parçası olan e, nevresim takımına.
Harem.
Ben Karaca'ya gittiğimde aslında bunun Pembe olanını görmüştüm. Sonrasında mavi olanı dikkatimi çekti ve mavi olanı gördüğümde aslında mavinin daha ağır durduğunu fark ettim. Çünkü pembe e, pudraya çalan bir pembeydi yanlış hatırlamıyorsam. Onun rengini birazcık soluk mu gördüm yoksa tam istediğim gibi görmedim mi onu tam olarak bilmiyorum, inanın hatırlamıyorum da. Fakat e, bu serinin bu rengini daha çok beğendim. O da şu şekilde. Şimdi yastığını göstereceğim. Diğer ürünler çok büyük olduğu için parça parça göstermem ne yazık ki çok mümkün olmuyor. O yüzden yakın çekimlerini yaptım, merak etmeyin. Zaten izlediniz. Bu da şu şekilde yastığı. Yastığın şu kenar ağız kısımlarında e, böyle hafif toprak tonlarında, tam çünkü sarı da değil, toprak tonlarında bir e, dantel detayı yapmışlar. Bence e, ürünü ağırlaştıran ve harem denilen ismi verme sebebi de kesinlikle e, bu dantel detayları. Çünkü onun dışında e, sıradan bir yatak örtüsü ya da bir nevresim takımı gibi görünebilirdi. Bu arada nevresim takımı saten olarak geçiyor. Ee, yine çift kişilik. Ee, içerisinde işte iki adet yastık kılıfı, iki adet e, süslü yastık kılıfı olmak üzere dört tane yastık kılıfı var. Nevresim takımı, e, yorgan için olanı ve e, alt çarşafı da yine bu şekilde. Alt çarşafının zeminini de yine bu e, bebe mavisi tonlarında yapmışlar. Burada ne kadar gözüküyor tam olarak bilmiyorum ama ürün tam olarak bebe mavisi e, renginde ve bence e, bu soft tonlar yatak odalarında oldukça güzel duruyor. Nevresim takımlarımdan başlamışken nevresim takımlarından yine devam edelim dedim. Ee, ben şu anda yani çeyizimi yavaş yavaş çıkartıp neyim var neyim yok diye bakarken fark ediyorum ki çoğu nevresim takımımı Karaca Home'dan almışım. Yine elimde de e, Karaca Home'un bir nevresim takımı var. Gelin bakalım. Bakalım. Şu şekilde kapağı açıyoruz. E, Malia olanı, bu arada pardon, pike takımı çıkmış önüme. E, şu şekilde gösterebilirim. Dilerseniz yastığını açalım. Bu sulu boya efekti olarak geçen serisinden de renkler daha net değil. Daha sanki böyle sulu boyayı değdirmişsiniz ve daha böyle akışkan bir e, dağılmış bir efekt veriyor. Bu daha doğru olabilir. Şu şekilde yastığı.
Pikesi de yine şu şekilde. İçerisinde ne var diye bakacak olursak ben de hemen bakıyorum. Çarşaf, yatak çarşafı var. Volanlı yastık kılıfı dediğim gibi var. Ve bir adet de pike takımı varmış. Nevresim takımlarımdan devam ederken birazcık da sohbet edelim istiyorum. Ee, ben biraz fazla mı almışım nevresim takımı yoksa daha fazla mı olması gerekiyor açıkçası bilmiyorum. Ama şu anda size göstereceğim altı tane nevresim takımı var. Fakat gerek anneannemin evinde gerek babaannemin evinde de birkaç parça daha e, nevresim takımım var. Toplam kaç tane nevresim takımı işimi görür, ne kadar almam gerekiyor bunları bilmiyorum. Bunlar için tabii ki sizden yardım istiyorum. E, Latigo Bordo yine Karaca Home'un bir nevresim takımını satın almışım. Bu da e, genelde şu desenlerin olduğu bir nevresim takımı. Hemen açalım ve size göstereyim. E, nevresim takımın alt çarşafı bebe mavisi tonlarında e, ve dört tane toplam yastığı var. Diğer nevresim takımlarında olduğu gibi. Şöyle ben nevresimlerde genelde kırmızı ile mavinin tonunu, uyumunu çok beğeniyorum. Bu birazcık daha böyle dallı güllü nevresim takımlarından değil de birazcık daha spora kaçan nevresim takımlarından ve günlük hayatta bence bunlar daha kullanılabilir olacak gibi geliyor. Çünkü bizim bir köpeğimiz de var, Zuzu. E, o da yani yatak odasına giriyor. Onun girişini çok önleyemediğimiz için de e, daha koyu renklerdense daha açık renklerin daha kullanılabilir olacağını düşünüyorum. Niye koyu renk değil? Çünkü herkes genelde koyu renk nevresim takımlarının daha kullanışlı olduğunu söyler. Fakat dediğim gibi biz de Zuzu olduğu için e, yatağa çıkma gibi durumlarında işte tüyü daha az belli edermiş gibi geliyor. E, bu nevresim takımı da bu şekilde. Spor diye adlandırabileceğim bir nevresim takımıyla e, karşınızdayım diyeyim. E, bu nevresim takımı da daha böyle nasıl diyeyim işte yalnız şey fark ettim, <laughs> konuşamadım. E, çoğu nevresim takımın alt çarşafı genelde e, mavi tonlarında olmuş. Belki onun için birkaç diğer nevresimlerime de bakıp başka bir nevresim takımı da satın alabilirim. Bu da e, yastığında şöyle posta pulu gibi bir e, Amblem var. Ee, üstü şu görünen tüm kısmı, yani yorganımızı koyacağımız kısımlar çiçekli, diğer kısımların hepsi daha sade. Ee, bunda da başka bahsedebileceğim çok da bir özellik yok aslında. Dediğim gibi tek fark ettiğim şey çoğu nevresim takımının alt e, çarşafımın e, mavi, bebe mavisi olmuş olması. Bu diğerlerine göre birazcık daha koyu renk olan bir nevresim takımı. Aslında hiç e, planımda yani turuncu bir nevresim takımı almak herhalde yoktur. Fakat bunun hem görüntüsü hem e, desenleri beni oldukça cezbetti alırken. Yalnız bunun tek bence dezavantajı e, zeminde kullanılan renk ne beyaz ne ekru, direkt krem. Yani e, belki olduğundan daha kirli gösterebilir ya da gözü bu şekilde yanıltabilir gibi geliyor şimdilik. Tabii ki kullanmadığım için ürünlerin hiçbirine bir şey diyemeyeceğim. Fakat e, kullanılan renkler işte kırmızı ile turuncuyu mesela ben çok yan yana sevmem. Fakat bu nevresim takımında hem kırmızı hem de turuncu yan yana kullanılmış. Aslında birçok renk yan yana kullanılmış. Normalde belki kombinlemeyeceğimiz renklerde yan yana kullanılmış. Dediğim gibi şu şekilde bir e, baskısı var. Yakın çekimlerini göstereceğim için çok fazla yakın çekim yapmıyorum. E, dediğim gibi tekrar. E, nevresim takımı aslında artık yeterli gibi geliyor bana. Eve yerleştikten sonra da elbette ki bakarım. Yani şöyle bir şey düşünüyorum ben. Beğeneceğim şeyler zamanla değişecektir elbette ki. Dolayısıyla da tek bir nevresim takımına umut bağlamakta e, ya da aldığım tüm nevresim takımlarımı artık hep bunları kullanacağım diye düşünmüyorum. Çünkü illaki sıkılacağım, illaki yeni bir şey çıkacak e, ve artık acaba onlardan mı satın alsam diye de düşündüğüm e, kısımlar olabilir. Tam emin olmamakla birlikte. E, o yüzden de daha böyle e, nasıl diyeyim, minimumda tutmaya çalışacağım. Artık çünkü bayağı almışım. Daha ne kadar minimumda tutabilirim bilmiyorum. Bu da Karaca Home'un ürünleri. Ee, eğer bulabilirsem hepsinin linkini, Karaca sitesindeki olan linkini aşağıya açıklamalar kısmına koyacağım. Eğer koymadıysam bilin ki e, ürünleri Karaca'nın sitesinde bulamamış olabilirim. Daha ne kadar nevresim ipek dediğinizi duyar gibiyim, merak etmeyin. Son nevresimle karşınızdayım. Yine bu da Havana serisinden daha tropik herhalde. Oradan esinlenmişler. Daha yapraklar, çiçekler, böceklerin olduğu bir e, nevresim takımı.
Hemen şöyle telefonum çaldı, kusura bakmayın. E, nevresim takımının bence en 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 güzel yanı böyle iç açıcı bir nevresim takımı. Yani yeşiller kullanılmış, ağaçlar, dallar, çiçekler, böcekler e, kullanılmış. O yüzden de benim inanılmaz derecede hoşuma gitti. Yastıklarında da şöyle göstereceğim. Çok hafif e, böyle buz mavisi gibi kareler var. Tam yastığın yastık ucunda da yine tüm yorganda ve e, alt çarşafında olan yaprak desenleri mevcut. Nevresimlerim dediğim gibi bu kadar şu an için. Annemin odasında vesairede de var. Dediğim gibi anneannemde ve babaannemin evinde de nevresim takımlarım var. Ama şu anda ilk elime attığımda gelen e, ve artık neyin ne kadar olduğunu yazdığım e, için elime ilk gelen nevresim takımlarım bunlardı. E, yatak örtüsü ve e, uyku seti göstereceğim şimdi. Yalnız bir konuda sizin fikrinize ihtiyacım var. E, çeyizinizde kaç tane uyku setiniz vardı? E, uyku seti mi kullanıcı, kullanıl, yani kullanışlı oluyor? Konuşamadım tam olarak. E, bir de son olarak ben e, bir tane de hazır yorgan satın almak istiyorum. Saten yorganım oldukça fazla var. Hem Aysun annem hem de e, benim annem e, yapmış. O yüzden de bir tane bu Karaca'nın ya da işte atıyorum sizin önerebileceğiniz bir markanın hazır e, bir yorganını almak istiyorum. Çünkü saten yorganlar oldukça ağır oluyor yün olduğu için. Bir tane de daha böyle mevsim geçişlerinde kullanmak için bir yorgan satın almak istiyorum. Bunlar için de tabii ki de sizin önerilerinize ihtiyacım var. Altta yorumlar kısmında da bu konuyla alakalı önerilerinizi bekliyorum. Ve son olarak geçtik çeyizimin e, tek olarak e, bulunan uyku setine. Bunu da Taç'ın saten serisinden tercih ettim. Comfort serisinden. Şu şekilde açıyorum. Şöyle yan yatırırsam sanırım daha iyi olacak ve şuradan hemen yastık kılıfını çıkartayım. Ben e, bunu da dediğim gibi çok e, kısa süre olmadı alalı ama e, desenine gerçekten bayıldım. Kuşlar, çiçekler, böcekler benim gerçekten çok fazla hoşuma gidiyor. Bence çok kullanışlı. Dediğim gibi saten serisinden olması da e, bir uyku seti de olsa oldukça ağırlık katıyor. Bana öyle geliyor yani, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama e, tabii ki ilerleyen günlerde bunu da evimde kullanırken ya da yatağıma sermiş bir şekildeyken ne kadar kullanışlı ne kadar kullanışsız e, Göreceğiz. Görünüşü de dediğim gibi şu şekilde. İçerisinde e, bazaların altına olan böyle, ne deniyor buna bilmiyorum. Volanlı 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 olan e, yatağın kenarına, yani e, bazanın o e, ahşap kısmını göstermemesi için olan e, şeyden de yapmışlar. Dediğim gibi bir tane uyku setim var. Sizde kaç tane uyku seti var, ne oluyor, ne bitiyor? Dediğim gibi bu konuda çok fazla desteğe ihtiyacım var. Geldik videomuzun son ürününe ve yatak örtüme geldik. Bu yatak örtüsünün gerçekten uzun uzadıya bir hikayesi var. Ee, biz bambaşka bir şeye bakmak için yine Karaca'nın mağazasına gittiğimizde e, Karaca'nın ürünü değil, Güzide diye bir markanın e, ürünü. Bunu da bir yatağın üzerine sermişler. Ama girdiğinizde o kadar güzel, o kadar böyle al beni gibi duruyor ki e, ben bunu çok beğendim. Şu şekilde ürün pembe ve e, birazcık da yaldızlı. Ya o kadar al beni duruyor ki ve ben böyle simli şeyleri çok sevmem. Ee, ve oradan çıktık ama aklım orada hep, yani onu almaya gitmediğimiz için de e, açıp bakmak ya da atıyorum e, fiyatı nedir vesaire nedir diye bakmak istemedim açıkçası. Ama eve geldim, sürekli anneme diyorum yatak örtüsü ne kadar güzeldi değil mi? Yatak örtüsü ne kadar güzeldi değil mi? Fakat e, sadece bir tane kapalı kutunun kaldığını, diğerinde teşhir ürünü olduğunu biliyorum. Çünkü konuştuk bay- satıcı bayanla. Ee, annemle konuştuk konuştuk işte çok güzel. Aradan iki gün geçti, üç gün geçti, dört gün geçti. Ben halen yatak örtüsünü anlatıyorum. Çok güzel değil mi diye. Ee, benim gerçekten çok hoşuma gitmişti çünkü. Ee, ve ben çok böyle beyaz tonlarında bir yatak odası istediğim için de e, daha canlı bir renkte olsun. Diğer çünkü gösterdiğim çoğu üründe bebek mavileri, işte e, yatak örtümün bir tanesi bebek mavisi atıyorum. Bir tanesi yine krem üzerine desenli. E, bu da daha böyle birazcık daha şık olsun istediğim için sanırım çok dikkatimi çekti. Çok güzeldi değil mi? Çok güzeldi değil mi derken artık annem de dedi ki madem o kadar çok beğendin gidelim alalım dedi ve o gün gidip almıştık. Ama çeyizlerin içerisinde en çok içine sinen hangisi derseniz kesinlikle bu yatak örtüsü. Çünkü ben bunu çok beğenerek almıştım. Dediğim gibi videom bu şekildeydi. Bu tarz videoları bu şekilde mi çekmeliyim? Yemek takımını da çekeceğim mesela. Ee, video aralarına detaylılarını koysam daha mı net anlaşılır olur sizin için bilmiyorum. Ee, videoyu kapatmadan önce de bir önceki videoma yapmış olduğunuz yorumlar için, beğeniler için çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Çok eskiden beri beni takip eden e, takipçilerimle de orada tekrar karşılaşmak beni çok mutlu etti. Çok heyecanlı bir süreçteyim.
Elimi ayağımı koyabilecek yer bulamadığım, işte kendi evimi yavaş yavaş dekore ettiğim ve dekore ederken de ne nasıl olacak diye e, kalbimin pıt pıt ettiği bir süreç yaşıyorum. E, dediğim gibi düğüne iki buçuk aylık bir süreç var. Artık yavaş yavaş çeyizlerim de toplan, çeyizlerim de toplanıyor. Zaten eve gidip yerleştirme kısmının çoğunda da siz bana dahil olacaksınız. Siz beni desteklediğiniz sürece ben bu videoları çekmeye devam edeceğim. Ee, dediğim gibi yani çok telaşlı ama çok karışık bir süreç geçiriyorum. Videolarımı haftada iki gün çekmeye çalışacağım. Çünkü bu kanalı da birazcık videosuz bırakmak istemiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.